Ve Bismillahirrahmanirrahim. Sabahın 10'unda beni kaldıran demircinin sesi. Müezza. Bunu her gün dinliyoruz arkadaşlar. Her gün. Ne yapıyoruz? O zaman başlıyoruz. İşkencede günlerce özgürlük mahkumları. O ben oluyorum. Ördekler ne yapıyorsunuz? Ay kim elledi totiğimi? O ne ya? O neydi? Yorum. Biri yazmış. Ay kim elledi totiğimi? Hangi şerefsiz elledi? Ne bileyim ben. Ben yapmadım. <clears throat> Anam yok. Anam masaja gitti herhalde. Sabahları masaja gitmeden kalkamıyoruz da biz. Kız bari bunu yıkamış iyi iyi. Size yemin ederim dün köfte yaptım ya suda. Ay siz görmediniz değil mi? Ben dün suda köfte yaptım. Buzlukta köfte vardı. Anam etten çıkarmış. Etin suyu da burada. Havuçla patates. Anam kemiği kemirdi. Zeytinyağı, tuz attım. Ondan sonra karılar. Başka ne yaptım? 4-5 tane de sarımsak attım. Kaynayan suya bıraktım şeyleri. Köfteleri. Suyunu da dökmedim. Geri 4-5 tane köfte var. Onları da haşlayacağım. <clears throat> Yemin ederim bu yıllardır boşuna kızartıyormuşuz. Yağ yazık. Kız tamam gel gavurun kızı. Anam herhalde gitti şeye ya. Check-up mıydı kız onun adı? Neydi onun adı? Aslında benim gitmem gerekiyor ama annem gitti. Neydi adı? Sabah sabah onun adını mı? Şuna bak ya. Bu evin içinde nasıl uyuyacağız abi? Sabah 8'de 9'da her gün. Cumartesi pazar bile yok. Ay ay Allah'ım sen büyüksün. Şuraya bak ya. Kaldırıyor beni sabahın 10'unda. Benim dolabın kapağını çat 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 vuruyor. Elbiseleri askıdan döküyor döküyor. Kendi de götünü burada yayıyor. Oh. Tabii ya. Tabii ya. Nasıl olsa Figen hiç uyumasın. Abi her gün bu sesle yaşanır mı ya? Esenler Belediyesi'ni de takdir ediyorum gerçekten. Buraya nasıl izin verdiniz sokak arasına? Yemin ederim 10 yıldır ne beynimiz kaldı. Bu evlerin hepsinde de bebek var. Kimse şikayet etmiyor. Belediye diyor ki adamın şeyi var, levhası var. Babacığım burası sanayi değil, sokak arası, küçücük bir sokak arası.
Yani onda da akıl olsa, biraz vicdan olsa, sokağın ortasında insanların hastası çocuğu var mı? Her gün cumartesi pazar bu sokak bunu dinliyor. Neyse ben falımı kapatayım bari. Belki falım çıkar. He he he. Sen para kazanacaksın diye kimse uyumasın dayı. Zaten uyumuyoruz. Ama hakkımı helal etmiyorum. Her gün bununla uyanıyorum, bununla kalkıyorum. Kahve içtim de. Fal baktığımda yok, sallıyor. Bunlar da dün gece çöpten geldi. Harika. Sadece şundaki güneş lekesini çıkaramadım. Bu çok güzel. Keten midir nedir? Koca götlü karılar için. Benim de götüm büyük olabilir aslında ama şu anda giyilmez. X large. Kaça satarız kız onu? Tişörtler de güzel. <clears throat> Büyük ihtimalle mağaza güneş vurdu diye sarardı diye atmış. Ha dayı ha. Hafta sonu cinneti. Demirci boğan çöpçü. Cemile şu demirciyi döv az ya. Şu demirciyi döv ya. Bu ne her gün bu sesle kalkıyoruz de ya. Şunu he döv şunu. Sopa al eline git kafasını patlat. De bu ne ya, senin yüzünden uyku uyumuyoruz de. Yavşak diye dekle. Siz olsanız ne yaparsınız? Bir de masa kurmuş oraya. Hacı bir sürü kul hakkına giriyorsun ha. Bir de namaz kılıyorsun. Her gün seni dinliyoruz sabah akşam. Vallahi billahi. Şu ben neye kızıyorum biliyor musun? Burada mahallede biz pet şişe eziyoruz diye laf ediyorlardı. Benim kapıma 10 kere belediye geldi. Çevre Bakanlığı'ndan 2 kere geldiler. İşte koku var mı? İlaç sıkıyor muyuz falan. İşte toplayamazsın. Ben ne dedim biliyor musun adama? Çıkalım orospuluk mu yapalım hepimiz abi dedim. MHP bıyıklı bir abi böyle. Dedi ki ben emir kuluyum ablacığım dedi. Kapatmak zorundayım dükkanı. Burası dükkan değil ki dedim. Bütün binadakilerin fazla eşyasını koyduğu yer. Kapıyı açacağım dedim ama içeride bir böcek yoksa, bir koku yoksa dedim. Ben sizi şikayet edeceğim dedim. Ben zaten günlük veriyorum malımı.
<clears throat> Sonra dedi ki işte ben ne yapayım, şikayet olmuş dedi mahallenizden, işte hastalık yayıyor, böcek oluyor. Kapıyı bir açtı. Bir gram böcek yok. Yerlerde kartonlar. Her zaman çıkarken ilacımı sıkarım dükkana. Kapının ağzından başlarım. Parfümümü sıkarım. Zaten koku olmuyor ki, günlük veriyorum. Dedi ki yok koku moku böcek. Zaten 4-5 çuval mal var. Günlük veriyorum, günlük. Gece toplanıyor, gündüz ya da akşama doğru alınıyor. Sonra dedim ki abi benim beynimde kist var. Depresyon tedavisi görüyorum. Ne yapayım, çıkayım orospuluk mu yapayım yolda? O zaman dedim Çevre Bakanı veya başka bir bakan gelip dedim bana dedim soru sormaz değil mi dedim. Yani bir kadının o yolda dedim bu işi yapmasına gelip dedim sormazsınız, yasak demezsiniz dedim. Çöp topluyorum diye mi yasak dedim. Benim annem de kapıda bak bu kadın da 70 yaşında dedim. Ne yapalım şimdi dedim. Yoldan mı çıkalım ülkece? Zaten dedim çıkmışız. Dinden ahlaktan bahsediyorsun. Sen dedim böyle ağır abi bir adama benziyorsun dedim. Adam gözüme baktı baktı, Elazığlıymış. Dedi kızım topla ya topla. Zaten dedi sana bir daha bir şey derlerse ben o zaman dedi. Abi kim dedi, numarayı ver bana göster dedim. Ben kendim halledeyim dedi. Yok şikayet olmuş dedi. Yani insan olan adam olan her türlü anlıyor yani. Siz istediğiniz kadar şikayet edin. Hadi gidin bunu şikayet edin. Topluma ve insanlara sesten dolayı zarar veriyor. Hadi edin. Ben kimseye zarar vermiyorum. Kendi halime bir insanım. Lan bu ne? <laughs> Baba beni bunun için mi kaldırdınız? He? Tabii kızım. Ekmek elden su gölden. Ama annenin cebinde 5 kuruş yok. TikTok nanay buradan yok. Ne bir şifreymiş gelmedi. Yani demem o ki mamanız bitiyor, aç kalabilirsiniz ha. Öyle rahat rahat götü dayayıp yatma. Git çöp topla. Git çöp topla. Benim annem öyle diyor. Bir kere hasta yatıyorum şuradan. Yağmur yağıyor. Cama tak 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 vuruyor. Ayakkabılarımı da yıkadım. 3 senelik ayakkabılarım. Patlak ama olsun. Buradan gelmiş tak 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 böbreğimde kum var. Kum ağrıyor. Kumun ağrısı. Karşıda diyor şurada bir yerde pet parlıyor. Ama nasıl seller gidiyor. Ben ateş, kusma, böbrek ağrısını bilenler bilir. Anne ne diyorsun sen dedim ya. Karşıda diyor çöpün orada diyor şey pet parlıyor. Bu yağmurda ben mi çıkayım diyor. Vah dedim anne. Gerçekten böbreğim ağrıyor ya. 3 gün kusmuşum, odanın kapısını bile açmıyorum. Onların yanında ağlamayayım, bağırmayayım diye. Karşıda pet var, git al gel parlıyor diyor. Vallahi bak böyle dedi ya. Yemin ederim git dedim, üst katta oğlum var alsın gelsin dedim. Ellerini sürmezler. O bütün işkencesini bana yapar. Beni istemeyerek yaptı herhalde. Diğerlerini öyle al şunu yap, al bunu kaldır, al çöpe elini sür diyemez. Hayatta diyemez, dese de onlar da yapmaz zaten.
Ben mini etek şortlarla gezen ben. Orospu diyorlardı arkamdan. Saçım sarıymış, mini etek giyiyormuşum. Kuaförlük kursuna gidiyordum. 11 yaşından beri çalışıyorum. Kimin dedim altından aldınız? Kimin yanından aldınız? Yani beni mi satıyordunuz? Nerede gördünüz? Diyenler ortada yok. Dedikodu dalanıyor. Hiç kimse de hiçbir şeyimi görmemiştir. Bir kişiyle çıktım 10 yıl öldü. Hiç onunla bile el ele yan yana resmim bile yok. Sürekli çalışıyordum. Çalıştığım yerler de kendi semtimde, hemen semtimin önündeki yerler. Herkesin gözünün önünde çalıştım. Orta birde başladım çalışmaya. Ortaokuldan önce başladım çalışmaya. 11 yaşındaydım. 6 yaşında başladım okula. Şişli'de Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorduk biz. Sonradan dedem bizi buraya getirdi. Küfür neymiş burada öğrendik. Kavga neymiş burada öğrendik. Her şeyi biz burada öğrendik. Çık kızım. Çık bakayım arkadakileri. Çık çık. Bu eve de girilmiyor ki. Yapay zeka ile oluşturulmuş bir ev. Getirdi de ne oldu işte. Esenler'de pisliğin ortasına. Lan bu adamın evini mi toplayayım, kendi evimi mi toplayayım, ben ne yapayım ya? Her yere bir şey koymuş. Lan zaten pissin, daha ne dolduruyorsun evi pislik herif. Bakalım ne yapıyorlar. Aa, mamaları var ya. Birazdan koysam olur mu? İbrahim abi nerede? Aha orada. İbrahim abi ne yapıyor? Abi ya çok sıcaktır ha. Kız ne yapıyorsun? İbrahim abi koyayım mı mama ya? Birazdan getiririm ya. Akşam koyduğum duruyor. İdare edin. İşlerimi bitireyim de sonra gelirim. İyi pis telat. Ay. Burası daha pis. Ay hala balığı yapmamış. Bari tutmasaydınız, denizde yaşasaydı hayvanı. Yerinden yurdundan etmişler hayvanı adiler. Zevk için balık tutuyorlar ya. Senin maman var mı Topik? Şu kıl yumağın ne olacak senin? Gel. Gel. Bu kıl yumağını nasıl yapabildin oraya gerçekten ya? Bu da seni götürecek hala. Ya yırtmasan seni ben taraya taraya 2 günde temizlerim de çok yırtıyorsun. Ne vereyim? Ne vereyim? Dur. Gel. Gel. Bir gün buna böyle yastıkla kollarını bastırdım tuttum da biraz gözüne mözüne, gözlerinden kan akıyordu. Gözlerini çayla temizledim, ilaçladım. Gözleri açıldı. Annem. Güzel kızım. Maya. Seveyim mi azıcık seni? Heh. Gel ya hadi annem ye mamanı. Burasındaki ne abi, bu kadar tüy mü olur? Ben bunu keserim aslında. Tamam tamam kesmiyorum. Sen takıl öyle. Dokundurmuyor, ne yapayım? Abi çok cazgırdır, ne yapayım?
İşimi gücümü bırakayım. Ay bitireyim. Şuraya bak ya. Mızıka çalıyor abi ya. Çayı demledim. Köfteleri de suda haşlarım. Arkadaşlar valla ben de istiyorum video çekeyim atayım ama yemin ederim videoları görüyorsunuz akşam düşüyor. Ben o videoları 11, 12, 1 arası atıyorum. Yeni telefon ya. Gerçekten yeni telefon ya. 6 saat sonra video atıyor ya. İnternet hızı diyorsunuz ama yo, tam yukarıda en hızlı çeken Vodafone'um var. Oraya götürüyorum. Onun dibinde atıyorum. Bizim evde 10 saatte atar. Orada 6 saatte atıyor. Ne yapayım ben, ne yapabilirim ya? Hani video bekliyoruz bekliyoruz diyorsunuz ya. İşte. Aa, aha bok var. Bu videolar kolay atılmıyor, kolay çekilmiyor. Ben ne yapayım? Bir tane at diyorlar. Yeter haftada. Bak ben her gün 2-3 tane atmaya çalışıyorum. Siz de kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Üf, bu ne ya? Sonradan görme etiler kızı gibi. Anne. Ne oldu? Anne araba al bana. Ben annem öyle bir şey desem ağzıma sıçar. Git orospu başımdan de. Ay. Öyle konuşsam der yani. Öyle araba alacak parası yok da yani. Muhtemelen öyle dediğimde diyeceği laf bu olurdu. Hatta daha kötü bir laf var orada, onu der. Onu diyor sürekli bir şey dediğimizde. Git totiğinizi yaptırın alın. <laughs> Annemden bir şey istemeyin. Canını isteyin daha iyi. Allahu Ekber. Ben de işte ne yapayım? Böyle bok mok temizliyorum idareten. Şöyle el süpürgesiyle biraz aldım da. Az. Tüyler kalkmasın. Şöyle çamaşır suyu bu. Kedilerim ortalığa yatıp duruyor. Makineyi açana kadar idareten şöyle uçan tüyleri müyleri alayım. Anam gelince konuşur şimdi. Küçük kedi müezzadan korkusuna bu yatağın altında yatıyor. Hır hır hırlıyor kediye. Ah ah, bu da benim gençliğim karılar.
Aa, bu da fenomen kırmızı oje. TikTok'ta bir ara fenomendi ya, kuaförlük kursumuz kariyerde. Kuaförlük kursumuz. İşte böyle şu benim küçüklüğüm. Şuradan, şu yaştan sonrasını hatırlamıyorum. 25'tim orada. 25'ten sonrasını hatırlamıyorum. Hatırlamak istemiyorum ya da bilmiyorum. Sevdiklerimi kaybetmeye başladığım yaş, daha da kaybedeceğim herhalde. Bu burada duruyor işte. Merdivenler, ev, burası. Onun sapı orada merdivenlerinki. Aha şurada. Hadi gel size ezan dinleteyim. Sana ot verdim ye diye. Niye yemiyorsun? Telefon cayır cayır yanıyor. Bu nasıl yeni telefon anlamadım. Ulan Demirci, Allah seni ne yapıyorsa yapsın. Kollarım ağrıdı da.
Meyza ne arıyorsun anne? Oraya ot gömmüştüm. Yedin mi anne? Boğazına mı kaldı? Kafamız, beynimiz kalmadı be kardeşim. Allah kahretmesin seni ya. Gel Meyza. Kahvaltım da hazır aslında karılar. Dün yaptığım patates salatası duruyor. Şunu Allah inşallah bir şikayet eder. Dün anneme ayırmıştım. Kıvırcığını doğradım. Altına soğanını, patatesini. Annem geldiğinde bunu yağlarım. Çayım da hazır. Annem çık ya. Sizin yüzünüzden hareket edemiyorum ki. 4-5 tane de köftem var. Onları haşlarım. Başka ne yapayım? Bu otlar da duruyor. Onları da yıkamıştım. Neyse yaparız bir şeyler. Hadi karılar görüşürüz. Dün yağ almıştım. Dün değil evvelsi. Bunlarla başladım. Bunlarla bitireyim. Buralar toz değil. Bu mobilya eski. Aman size ne ya. Çay tamam. Hadi bismillah. Başla Figen. Karnımdan çıkan sesi duydunuz galiba. Aslında aç değilim. Çok yorgunum ve uykum var. Bu da bizim değil. Dün yengem getirmişti bak. Bunlar yıllık tabakları kullanıyorlar ha. Pis değil ha. Atmayı sevmiyorlar. Annekom kardeşin nerede? Hiç takıyor mu ki şeyini? Şurayı boyasaydım te. Hadi görüşürüz karılar.